Her şey zıttıyla kaimdir. Yani gece olmasa gündüzün tadını alamayız. Gündüz olmasa gecenin bir anlamı olmayacak. Yaz, kış, soğuk, sıcak. Yani sürekli aynı çizgide devam eden bir hayat çekilmezdir. Mutlak surette inişler ve çıkışlar olacak. Bu da karşılığında bir mukayese yapma imkanı veriyor bize. Yani elimizde bir şey yok, ihtiyaçlarımız var. Evet, ona hamd. Her hal üzere Allah Teala'ya hamd. Çünkü her şey Allah Teala'nın elinde. Bugün fakirlik vermiş, fakirlikle imtihan ediyor. Ama çalışırım, gayret gösteririm. Allah Teala benim de durumumu müreffeh hale getirir. Bir refah lütfeder. Ya da hastayım, e, hastalık da bir memurdur. Allah Teala'nın memuru. Vazifesi bitince o da çekip gidecek. Dolayısıyla Allah Teala sağlık lütfeder. Allah Azze ve Celle her şeyi yapmaya kadirdir. Onun için de bu zıtlıklar, e, iyiler, kötüler, bizim böyle e, düşüncemizi alt üst edebilecek şeyler e, hayatta eğer Allah'a iman etmiş ve Allah Teala'nın her şeyi kontrol ettiğine inanmışsak sorun olmayacaktır bizim için. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu her hal üzere hamd ama nimetlere karşı da bir şükür ifade eden bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Bizi yedirip doyuran, bizi içirip kandıran, her konuda bize yeten ve bizi sığındıran Allah'a hamdolsun. İhtiyaçlarını karşılayacak durumu ve sığınacak bir yeri olmayan nice kimseler vardır. Rabbimiz hamd etmeyi ve şükretmeyi bilen kullarından eylesin.